Ürkütücü bir sis şehri yine rehin alıyorken koynuna, bırakıyorum başımı, düşsün, sarksın, ölemeyim kimsenin uğruna. Uçurum olsun şiir şiir andıklarım, yaram olsun inadına yandıklarım. Kim demiş biter diye bitmeyen bir satıra, kalem tükense de gönül hala ufacıksa. Bir çift göze uzandım, birkaç karış tepemde artık gök, gök bir nefeste. Başım düşsün, sarksın, gidemeyim bir dirhem uzağa. Ne güzeldir yeri yersizliğimin, ne güzeldir kimse bilmesin. Uykular bana ait değil, ben değil, yataklar, rüyalar. Ne güzel bir uçurumdur o, ne güzel bir düşmek. Düşeyim. Bırakın seveyim, kirpik ucundan uyanan kuşları avuçlarımla. Yüzüm olmasın, yüzüm kalmasın. Ben biteyim, o başlasın.